Tomorrow oynuyoruz sevgili arkadaşlar. Hop, hoş geldin.
Dur.
Bok kafa.
Dur üstümü açın.
Aa, öyle mi? Bok kafa. Hoş geldin bok kafa. Dil atma. Şimdi sana yemek yedireceğim. Hop, top gibi bir şeysin sen ya. Dop musun sen ya? Seni yedim yedim ben yedim seni. Seni bitirdim. Ne yapabilirsin ki seni bitirsem? Seni bitirsem ne yapabilirsin ki? Öpücük atma, öpücük, öpücük atma. Çok tatlısın. Bugün bir sıçmış burayız. Aman ya Rabbi. Ya senden o boklar nasıl çıkıyor ya? Nasıl sıçacaksın bu kadar sen ya?
Ehe boy para para.
Oh. Steam adım Holybonus. Eklersen sevinirim. Hemen atayım sonra sil. Bu arada vitrini beğenirsen sana da bir şeyler yaparız. O ne lan? <laughs> Vitrin beğenirsen ne demek abi o? Vitrin. Merak ettim. Neymiş abi vitrin? Bir dakika. Arkadaş eklemeleri. Holy Bonus. Yok abi öyle bir şey maalesef. Emin misin Holy Bonus olduğuna? Gelmemiş öyle bir istek reis. Vitrin ne demek? Steam vitrini falan mı? Öyle bir şey mi? Pislikleri buraya koyalım. Buraya ayak uzatacağım çünkü kızım. Sonra seni yedireceğiz. <laughs> Elime düştün kozo. Bak. Cincioni şovu kozo. Cincioni şovu. Ne yatıyorsun burama? Daha yemek yiyeceksin. Dil atma. Yerim seni bak. Çok tatlısın ya. Seni çok seviyorum. Ay ne olmuş? Ne varmış? Işık varmış orada. Yeni ışık koymuşuz biz buraya ya. Evet. Oo, mevzular geldi.
Fasulyelerini yemezse zorlama.
Ne yapayım?
Fasulyeleri yemezse zorlama.
Tamam.
Önemli değil.
Annemizin menüsünde bugün fasulyeli, sarımsaklı şey mevcut. Tuzsuz mu yaptın?
Yok.
Tamam, okey.
Bulgur.
Bulgur mevcut kızım. Annemizin menüsünde. Buyur.
Yiyor mu? Yiyor kızım.
Galiba yedi götürdü ya. Çok aç ya. Şöyle fasulyeyi de böyle ikiye kırdık mı? Dur kızım. Hop götür. Aferin ki. Biraz zorlanıyorsun ama neden?
Şimdi fasulyeyi biraz tek vermek lazım.
Kaşıkla nasıl keseceksin ki aşkım?
Bilmiyorum ki nasıl yapacağız. Uf, kokusu tadı çok güzel gibi.
Siktir et fasulyeleri.
<laughs> Abi tadı nasıl?
O çok yedirme, ne yapıyorsun?
Tadı nasıl abi?
Tükürüyor sonra. Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Duşa.
Tamam.
Gelirim.
Hadi bay bay. Tadı nasıl abi? Abi ne olur anlatsana biraz ya. Tadı nasıl? Al bakayım. Hop, öyle aslan gibi atlama öyle. Bakayım tadı nasılmış hakikaten. Ben çünkü çok acıktım. Çok acıktım şu an. Aç değildim o kadar ama Katya'yı yerken gördükçe estirdim. Seni biraz unutacağım Kato. Benim hanım yapıyor ya. Benim hanım yapıyor ya. Gel bakalım. Fahir Lannister'cığım 4. ayın kutlu olsun. Kato başkanım haracımı bırakıyorum. Bu ay dükkanı basmazsanız çok sevinirim. Az daha tarıyorduk dükkanını kardeşim. Haracı bıraktığın için çok seviniriz. Çok mutlu olduk. Kesene bereket. Başka bir araç daha. Cowboy Bebop. Nerelerdesin reis ya? Selam Kato reis, afiyet olsun demiş. Kesene bereket abi, sağ olasın. Haraçlar bırakılıyor Kato. Bugün bizi taramazsın artık. Zaten bizi iyi taradın bugün. Aman ya Rabbi, bugün utandın az önce ben senin yaptığın işleri anlatırken ama yemin ediyorum bağırsaklar fena çalışıyor Katya senin. Çok tehlikelisin yani sen. Gel buraya gel. Gel buraya gel buraya gel buraya. Bum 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 bum. Aferin. Hayır hayır. Ha. Terbiyesiz. Yakıştı mı? Al. Aferin. Bu fasulyeyi bakalım yiyebilecek mi? Bok yersin sen bu fasulyeyi. Yiyemezsin sen. Hatta sen burayı da yeme ya.
Hehe boy para para.
Nasıl fikir? Ben burayı yiyeyim. Kertmeyen kelebek. Babaannemin cüzdanından çıkan bu. Kato'ya saygılar, sevgiler. Reis, herkes önünde eğiliyor saygıyla. Kızgın bakma öyle. Kızgın bakma. Hatta ben seni şöyle alayım. Tamam mı? Biraz biz karanlık mıyız chat? Hafif aydınlattım. Bak buradasın. Bu ne? Bu sensin. Bu ne ya? Tipe bak ya. Bu ne ya? Bu ne bu ya? Tipsiz, meymenetsiz bir tip bu ya. Aferin, gel yemek vakti. Süper Mario. Bakma kendine, tamam. Bir kere gördün mü kendine hemen bakasın geliyor. Ah. Hop. Sakın yayına doğru ağzından çıkartma onu. Millet buna alışık olmayabilir. Onu sadece haracını vermeyenlere yapıyoruz Katya, tamam mı? Al bakalım bir fasulye deneyelim ya da denemeyelim çünkü sen bunu yemeyeceksin eminim.
Estiriyorum. Umarım Duygu Köz Aslan olmaz. Olmaz ya Duygu Köz Aslan. Niye olsun abi? Öyle yetiştirmeyiz ki biz boncuku. Bok kafalı boncuğu biz niye öyle yetiştirmeyiz? Bok kafa. Bok kafaya yemek vakti. Aferin. Baba da çok acıktı var ya, bir bilsen. Nasıl acıktım bir bilsen. Penguen götüne sağ afiyet olsun Kato Başkan. Şu an şey gibi hissediyorum abi. Ben Katya'nın adamıyım. Masada oturduk yemek yiyoruz. Rastgele adamlar gelip reisin elini öpüyor falan gibi hissediyorum. Al bakalım, fasulye denemeyelim yani. Çünkü fasulyeleri yemeyeceksin eminim. Götür. Gel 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 gel. Bumke. Aferin yavruma. Bugün sevgili chat başarabilirsek uzun gideceğiz inşallah hanımla beraber. Her şey başarmamıza bağlı. Aferin. Senin yemek bitti, fasulye yedirmedim sana. Çünkü sen muhtemelen fasulyeleri yemeyeceksin. Forest var mı bugün? Bugün Forest var işte. İlk önce yeni oyladığımız oyunu oynuyoruz sevgili chat. Help will come tomorrow, come tomorrow oynuyoruz. Sonrasında Forest'a geçiyoruz eşimle beraber. Hayatta kalıyoruz. Yani of, buraya gel, buraya gel. Çok güzelsin. Seni çok seviyorum aşkım. Aşkım. Aşkımsın benim ya. Ama önce annen. Duydun mu? Duydun mu? Annen önce. Sen değilsin. Önce annen gelir. Senden önce anan vardı bir kere. Ne yapıyorsun? Ağzından çıkarıp bana mı verdin gerçekten? Rüşvet mi bu? Yedim, evet yedim. Hissediyorum. Çok güzelsin. Dayanamıyorum ben sana. Ne gülüyorsun bir de. Uf. Ağzını gösterme. O sadece bize haraç vermezlerse. Ağzını gösterir. Ne oldu? Neye kızgın bakış atıyorsun reis? Seni yerim be. Hadi anan gelene kadar seninle biraz oynayalım. Sonra oyuna geçelim biz. Ama önce anan gelsin, olur mu? Sen git, anan gelsin. Ay. <laughs> Bir brr yapmayı denesene Katya. Brr. Katya goes brr. Pek yakın olmadı ama. Brr. Bu da olmadı. Brr. Olmuyor. Brr. <laughs> Brr. Brr. Tamam, o zaman çok eski bir tree'mizi yapalım. Yapabileceğiz mi?
Aferin. Dene bir. Dene. Gel ben yapayım. <laughs> İtme elimi, dur. Ne var? Ne var? Ne varmış? Ne oluyormuş? Gel bakalım göbüşle oynayalım biraz gel. Ha, ne yapıyorsun? Ne var orada? Oo, orada bir şey varmış. Dur biraz indirelim şeyi ya. Sıpa oldu tabii, kocaman oldu. Reis'e bak. Tipe bak, çok tatlı. Çıldıracağım şimdi, çıldıracağım. Allah'ım her ay beni çok şaşırtıyorsun Dark Foster'cım. 12. ayın kutlu olsun kuşum. Bir sene olmuş. Bir sene olmuş. Aydınlat şurayı Sedom. Niye ya, şey mi? Karanlık mıyız biraz? Chat bir şey desenize, ben çok göremiyorum. Benim ekran biraz karanlık. Hafif karanlıksak aydınlatabilirim yani. Sıkıntı yok. Ya kimisine göre iyi geliyor, kimisine göre kötü. Yerim seni, bekle. Birazcık aydınlatayım kardeşim. Ortamı. Ortam aydınlığı. Hı. Hı. Güzel. Beh, evet. Bir tık daha iyiyiz. Yayın diye Ankara dolmuşuna gelmişim. Sana kızıyoruz böyle bir yorum yaptığın için. Kızıyoruz değil mi onlara? Evet. Size çok kızdık. Çok kızdık. Şimdi iyi mi peki? Evet. İyi gibi değil mi? Ya böyle hareketler yapma. Neden konuşmuyor? Konuşmuyor ya. Çok konuşmuyor. Beni yemeye çalışıyor çünkü. Bizimki üşengeç ya. Böyle şeylerde çok iletişim kurmaya çalışmıyor. Üşeniyor çünkü. Hop düşersin. Öyle düşersin. Öyle düşersin. Hoppa. Hop gel gel gel. Evet, konuşmuyor değil, tercih etmiyor. Vallahi konuşmak istediğinde şakır şakır öttürüyor reis ama tercih etmiyor pek. Onun yerine ayağımı ağzına sokmamı istiyor. Şey yani tam tersi. Ayağını ağzıma sokuyor. Heh. Sana kızıyorum.
Hehe, bu ay para para.
Sana saldırıyorum. Ekledim yayınlar, seviliyorsun mucuk. Eyvallah Oli bonusum, sağ olasın. Çok tatlı. Çok. Annen nerede? Çok tatlı. Anne yok. Anne yok. Anne gitmiş. Anne burayı terk et. O saldırma tamam. Anne gittiyse ben varım bir ömür. Hiç üzülme. Senin annen bir belaktı yavrum.
Nereye bakıyorsun? Ne var orada? Ne yapıyorsun öyle? Hadi baba de lan, bayağıdır demiyorsun. Baba de. Niye kepçük ağız yapıyorsun ağzını? Niye yapıyorsun bunu? Bunu neden yapıyorsun? Aa, acıdı canım. Katya baba. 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 Ya de artık ne olur de. De saldıracağım. Seninle mücadele edeceğim. Gel güreşelim hadi. Hadi. Hayır, çok sert boğuşuyor. Olamaz. Oh. Atabildim üstümden onu. Şimdi hamlesini kollayacağım onu. Bulacağım onu. Seni bulacağım. Hoppa. Hoppa. Hayır. Hoppa. Hoppa. Seni bulacağım. Başaracağım. Seni yeneceğim. Kato, sen benim en büyük rakibimsin. Ananla aramdaki tek şeysin. Annen ana olduğundan beri beni unuttu. Beni unuttu. Bıraktı beni. Bitti. Niye bakıyoruz kameraya? Bulacağım onu, bulacağım. Seni yeneceğim ki annem bana geri dönsün. Şaka bu arada, öyle bir durum yok. Ama bir plotline'a ihtiyacımız var. Bir plotline'a ihtiyacımız olduğu için dövüşümüzün anlamlı olması adına. Oo, yıkım hamlesi. Yerleştirdim seni. Yalnız benim yemek yemem lazım Kato ya. Çok acıktım. Hayır lütfen saldırma, sen yedin. Ne olur saldırma, sen yedin kızım. Yapma bunu. Yok lan, o muhabbet biraz daha şeyde olmuştu. İlk doğurduğu zaman olmuştu. Beni hiç siklemiyordu. Beraber zaten bak. Aferin. Bunu hak ettin o zaman. Sonra düzeldi. Çok açım. Sen yedin. Ama sen yedin ya. Sen yedin. Lütfen bırak peşimi. Çok acım. Dokunma dur. Dokunursan bozulur. Ya aynısından yedin ya. Ya yapma dur ya. Al tamam al. Al. Rahat bırak beni Kato. Hayır.
Yere fasulye düştü. Alo. Kesinlikle bilgisini vermen gereken 10 numara önceliği olan ve alo diye bağırman gereken müthiş bir haberdi kardeşim. Sayende şimdi hemen fasulyeyi tespit ettik, bulacağız onu. Katya alo. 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 Alo bu arada benim en nefret ettiğim şey. Ve sıfır orijinal geliyor bana. Çünkü Jahrein'in bir dönem çok kullandığı bir laftı. O zamanlar da sevmezdim. Çünkü o lafı kullanmaya başladığı an adamı izleyen herkes iletişime bırakıp birbirine alo diye bağırıyordu. Amına koyayım bir şey özür dilerim kızım. Çok özür dilerim. <coughs> Bir şey söylemeniz için alo diye bağırmanıza gerek yok. Gerek yok. Ben telefonu açınca da alo da demiyorum ki, efendim diyorum yani. Milattan önce mi kaldınız ya? Alo ne ya? Abi sana bir şey sorabilir miyim? Alo. Alo. Oh. <laughs> Do it mate. 7. ayı. Hoş geldin yavrum. Oh. Senin buradaki yoğurdu silelim. Dur yeğenim. Aradığında da mı efendim diyorsun? Yani aradığımda karşıdaki genelde efendim diyor. Çünkü ben onu arıyorum. Ben aradığımda merhaba diyorum. O aradığında efendim diyorum. Alo yıllardır kullanmıyorum. O kadar diyeyim. Mantıklı beyler, dağılın. Ya diletme. Hadi gel savaşalım gel. Yap hadi yap ya, savaşalım. Ya Age of Empires'a döndüm senin yüzünden. Şiş ho. Şiş. Şiş. Saldırma bana, bana saldırma öyle. Ay tamam gel. Oy. Şiş. Kandırdın mı? Gel. Tamam. Şşş. Oy. Hep hep. Ne zaman konuşacaksın? Ne olur konuş bizimle ya. Kızım sen de bir iki rakı açalım, küçük attıralım ya. Balkonda iki tekimiz yok mu artık? Büyüdün, yaşın da geldi ya. Ne olur ya. Ne olur iki tek atalım Allah için seninle iki tek atmak için her şeyi ver. <laughs> Neyse büyüyünce yaparız. Sen şöyle bir 20 yaşına gel. Böyle gerçekten birkaç derdin olsun. Anlatırsın salak salak rakı içerken. Öyle onu çok sevdim, o beni.